Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle emlak konutu inceleyeceğiz. Emlak konutta son durum ne? Alınır mı, düşer mi, kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında Ocak ayı ile birlikte başlayan yükselişte 6.70 seviyelerinden 11.96'ya kadar çıkmış. Devamında bu düşüş kanalı kırmasıyla aşağı yönlü bir fiyat hareketi gerçekleştirmiş. Düşüşler 8.92 seviyesinde sonlanmış ve buradan oluşan alımlarla Cuma günü de pozitif bir fiyatlamayla 9.88 seviyesinde günlük kapanışını yapmış arkadaş. Şurada görüyorsunuz iki tane güzel alıcılı mum var ve fiyat EMA'lara yaklaşmış durumda. Aslında şurada ana trend çizgisinden uzaklaşan aşağı yönlü kanalda fiyat burayı kırmış. Burayı kırmasıyla büyük ihtimal 10.70-10.80 seviyelerine doğru yükselişler gerçekleştirecek arkadaşlar. Ancak düşüşün bitmesi için 10.70'in üstü gerekiyor. Bu seviyelerden isteyen arkadaşlar, özellikle trade edenler, alsatçı arkadaşlar alım yapıp 10.70-11 seviyelerin üstünden satabilir. Bu seviyelerden uzun vade, orta vade maliyetleyen arkadaşlar ise 10.70'in üstünde satmamaları gerekiyor. Çünkü yükseliş hareketi burada yeniden başlıyor olacak. Yani trend tersine dönmüş bir yükseliş trendi başlıyor olacak. Bu da bizi bir sonraki hedefi 11.96-12 seviyesine götürecektir. O yüzden 10.70'in üstünde orta ve uzun vadeli satmayıp beklemeleri daha iyi olacak. Olası bir negatif senaryoda fiyat geri çekilirse, burada her ne kadar %7'ye yakın bir yükselişe kapatmış olsa da bir satış baskısı olur, fiyat tekrardan geri çekilirse arkadaşlar 9.50 ve 8.92 desteklerini takip edebilirsiniz. Bu seviyeler gelmesi durumunda da kaçırmamanızı öneririm. Kısada 10.70 üstü pozitif, devamında 11.96-12 seviyesi hedef olacaktır arkadaşlar. Uzun vadede özellikle burada bir kanal katlaması mümkün. Asıl kazanç hareket dönemi de bu seviyenin üstünde başlayacak. Çünkü 11.96 geçilirse yeni bir zirve arayışı olacak. Bu zirvede bizi 15 seviyesine götürecek. Hem şurada da bir 3-4 puanlık bir çanak hareketi var. Bu çanak hareketin hedefi de 14-15 seviyelerine denk geliyor arkadaşlar. Yani 11.90 geçilmesi durumunda orta vadede 14-15 seviyelerini takip edip isterseniz satış yapabilirsiniz. Yok benim için yetersiz, ben pozisyonumu korurum derseniz de bu üst bantta kaldığı sürece de 18 seviyesi emlak konut tarafında uzun vadede hedef olacaktır arkadaşlar. Burada kritik eşik şurada zaten görüyorsunuz, bakın yaklaşık hemen hemen 2 seneden beri bu bant içinde fiyat hareketlerini sürdürüyor. Burada bir katlama yapılması durumunda da zaten klasik fiyatlar değişecek. Bir üst banda geçeceğiz. Bu üst bantta da öncelikle bu formasyonu fiyatını takip edebilirsiniz. Şu trend çizgisinin 14-15 seviyesini. Burada isterseniz satarsınız, isterseniz devam edersiniz. Ancak bu üst bantta kaldığı sürece de 18 seviyesi uzun vadede hedef olacak. Şimdi bu seviyelerden alan arkadaşlar Şuradaki en son zirvesine gitmesi durumunda %20, bir üst banda geçmesi durumunda %50. Eğer ki fiyat 18'e gidebilirse de %80'in üstünde bir getiri elde etmiş olurlar arkadaşlar. O yüzden buradaki bölgeleri yakından takip edip ister pozisyonunuzu devam ettirirsiniz, isterseniz kapatırsınız arkadaşlar. Burada önemli olan aslında 11.90 üstündeki kapanışlar. Çünkü bu kapanışlarla beraber üst banda geçerse kazanç diye döneme tabir ettiğimiz hareket aslında bu üst bantta başlayacaktır. O yüzden bu dirençlerde pozisyonunuzu tekrardan kontrol edin arkadaşlar. Tekrar buradan kısa bir özet yapayım. Net bir düşüş kanalınız var. İki tane güzel mum, alıcılı bir mum oluşmuş. Bu oluşan taleple birlikte alım iştahı sürerse 10.70 ilk etapta takip edecek. Geçilmesi durumda düşüş trendi bitecektir. Devamında 12 hedef olacaktır. 12'nin üstünde kalır. Günlük kapanışlar yaparsa da isteyen şurada oluşacak çanak formasyon hedefini takip eder. İsteyen de buradaki en üstteki tepe noktasına denk gelen 18 seviyesini takip edebilir arkadaşlar. Emlak Konut bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.